Bir Tycoon oyununda burası benim Tycoon'um, yani kek fabrikam. Şimdiki ise Uğur'unkine gidiyoruz. Birazcık mesafemiz uzak olduğu için anca gidebiliyorum. Burada hediye çekişimiz var. Burada ücretsiz döndürme var. Oradan hediyeler kazanıyorsunuz. Şöyle döndürdüm mü hangisine gelirse. Burada da sıra sıra hediye kutumuz var. Şunu alalım mesela. Şimdi Uğur'unkini göstereceğim size. Bu Uğur'un yeni. Diğer hesabıyla oynuyor çünkü bir tek daha hesabı var. Bu belli çünkü yeni oldu. Bu Uğur'dur. kırk yedi işte Uğur bu. Benim evde o tarafta kalıyor tabii. O oyunun ismi, ben atarım oyunun ismini size. Ama çok güzel bir oyun. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayınız lütfen. Hatta böyle videoların gelmesini istiyorsanız veya, e, bana Roblox oyunlarının isimlerini atın, oynamamı istediğiniz yorumlara yazın. Ben tek tek oynayacağım hepsini. Ben oynarım. Verdiğim sözü tutarım. Her insan gibi değilim ben. Bu da Uğur koşup duruyor bir o tarafa bir bu tarafa. Uğur'un işte Jockey'e mi oluyor bu? Kek fabrikası. Benimkisi de uzakta. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.